11 Eylül, 11 Ekim 2014 Menemen Emiralem'deyiz. Ahmet Aydın Bey çilek tarlasındayız. Burada bir deneme yaptık rekor gelişimde. 25 Ağustos'ta burada 1000 metrekare bahçesinin 500 metrekaresine bir deneme yaptılar. Ahmet Bey burada bize çileklerinizdeki fidan gelişimi vesaire ya da diğer konularda gördüğünüz neler var? Kısaca bir özetleyebilir misiniz? Yerinde takip ediyoruz.
Şimdi dikim olarak aynı insanlar dikti, aynı kişiler dikti ama rekor gelişimin verdiği gübre diyelim artık, toprak düzenleyicisi olan bölgede dikim daha güzel, daha çok tutma, kuruma olayı %1'lerde kaldı.
Toprak düzenleyici diyelim. Rekor gelişim. Bu fidanların çeşidi yani cins olarak neydi?
Cins Fortuna
Fortuna çeşidi. Şimdi burada bizim baktığımız zaman burayla şu gösterelim boru, sulama borusundan damlama sulamanın diğer tarafı kullanılmadı. Şimdi göstereceğiz. Burada baktığımız zaman hiç boşluk aşağı yukarı yok denecek kadar az. %1'lerde. Şöyle şu tarafları da gösterelim. Peki burada <clears throat> burayla diğer arasında sulamayla alakalı. Burada 45 gün oldu buraya dikeli.
3 bölüm o tarafa su verirken, yani ne diyeyim, %50 su oraya verirken buraya %25 veya %20 su veriyoruz.
3 bölüm veriyorsunuz. Evet. Anladım. Yani sulamadan şu anda suyu az vermenize rağmen burada gelişim gayet güzel.
Gelişim gayet güzel.
Yaprak genişlikleri, kardeşlenmesi, herhangi bir kök çürümesi vesairesi mevcut değil.
Yok.
Şöyle gösterelim. Yaprakları parlak, geniş. Böyle gidelim. <clears throat> Bir de Ahmet Bey siz burada mesela şey dediniz. Daha doğrusu biz de size sorduk. Uçucu haşere zararlılar, sinek vesaire ile ilgili.
Evet. Bu bölümde yok. Bu bölümde gerçekten ne diyeyim sana, ne diyorlar bunu?
Trips, sinek, uçucu sinekler.
Sinek türü yok. Bu bölgede yok ama diğer tarafta atılmayan yerde var.
Peki az önce biz burada meyve yedik. Meyve şu anda olması gerekmiyor ama meyve
Evet, evet, evet.
Burada var gene.
parlaklığı. Şurada meyvelerimiz var.
Ve çok güzel, parlak ve tadı da daha tatlı.
Bakalım. Şöyle tam olmamış ama olgunlardan
Meyveleri parlak.
şöyle parlak bir şekilde.
Meyveleri parlak.
Az önce birkaç yerde de toplamıştık. İsterseniz biraz da o tarafa bakalım. Daha sonra burayla ilgili tekrar hasat döneminde sezonda gelip çekim yapacağız ama şimdi de elimizde böyle bir şey olmasını istiyoruz. Karşılaştırma yapabilmek için. Yani dönem dönem.
Evet. Bakın vanalar bu taraf komple kapalı vaziyette.
Burada damlamalar var. Bu tarafa geldikçe zaten sineklenme de çoğalıyor.
Evet.
Böyle geçelim.
Vanalar yarım
Burası da kullanılmayan, aynı çeşit, aynı gün dikilmiş.
ve sinekleri de görebilirsiniz.
45 günlük. Yani içinde gezdiğinizde şöyle gidelim ileri doğru.
Şöyle geçelim.
İşte tutma, evet.
Bakın yani şuradaki boşlukları da gösterelim. Bunlar hepsi dikildi buralarda.
Şuralar komple gitti.
Fidanların çoğu
Kurudu. Ve cılız kaldı. Yani boylu da cılız kaldı.
kurudu ve cılız kaldı. Yani sulamadan şu anda sulamayla ilgili iyi durumda. Gelişim olarak iyi durumda.
Evet.
Bu gördüğümüz şu uçan sinekler diğer tarafta yok. Başka Ahmet Bey, burada eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz
Valla şu anda memnunum.
rekor gelişimden şu anki durumda 45 günlük durumda.
Evet, şu anda çok memnunum. Zaten şöyle bakarsanız da gözüküyor zaten. Şu alandaki boya bakın, bir ileri, borunun ilerisine bakın.
Evet. Evet.
Yani şu bölgeyle şuraya bir bakın.
Burası Emiralem.
Emiralem.
Emiralem de biliyorsunuz Türkiye'de çileğin ana vatanı gibi bir şey.
Çilek meşhur.
Meşhurdur. Bir markadır.
Evet.
Lezzetiyle, kokusuyla
Bugün Sivas'a gidin. Sivas'ta dahi çilekte Emiralem çileği yazar.
Emiralem çileği diye yazar. Ama tabii ki böyle sorunlar olduğu zaman sıkıntı, sorun, problem, masraflar büyüyor.
Sıkıntı tabii. Masraflar büyük. Masraflar büyük.
Şu anki gelişime göre ne bekliyorsunuz? Yani sezonu geldiğinde
Vallahi onu Cenab-ı Allah bilir ama iyi görüyorum şu anda.
yani iyi görüyorsunuz. Anladım.
Şu anda iyi görüyorum. Hava şartları inşallah, inşallah, inşallah.
Ahmet Bey, sezonda inşallah tekrar geleceğiz. Görüşeceğiz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı hasatlar dileriz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bol bereketli olsun.
Sağ olun.